Ablasının bir taneleri.
Rıcık zamanı.
Bula, abula. Tamamen hayal ürünü.
Evet, kimseyi alakadar etmez.
Ablasının bir taneleri, İsmail Çürü taneleri, Aşko Kuşko Ninja Turtles'larım. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz bir tanem. Abula, abula bu hafta bize neyin geldin? Abulam, abulam bu hafta size sağlıklı bir yaşamla geldim. Biliyorsunuz son noodle videomdan sonra kanlı ishal oldum. Evet. Böyle bir şey başıma geldi. Midemi, sindirim sistemimi, bağırsak floramı komple bozdu. Hazırsanız başlasın. Bu arada kanalıma abone değilseniz hala görüyorum. Bilmem kaç milyon görüntülemesi var kanalın ama abone olmuyorsunuz. Gelip oraya ağzınızı yırttırmayın. Evet arkadaşlar, zehirli ishalime hoş geldiniz. Evet, T R'de bir ilk. Böyle bir içerik görmediniz. Geçen hafta noodle'ları yedim. Değişik yerlerden mikropları kaptım ve evet, evet, YouTube'un görünmeyen yüzü. Bu video yüzünden zehirli ishal oldum. Kanlı ishal. Allah'ım ne acılar ya Rabbim. Bu videoda ishalimi geçiriyoruz inşallah. Bakacağız bir tanelerim. O yüzden iki gün sağlıklı besleneceğim. Daha fazla beslenebilirsem size yediğimi içtiğimi çekerim. Beslenemezsem çekemem. Zehirli ishalimize hoş geldiniz. Doktorum ilaç da verdi kendisi. Buradan doktoruma selamlar olsun. Zehirli ishal! Kanlı ishal! Defa bu kanalda. Kalite, kalite, marka, marka. Zehirli ishalime hoş geldiniz. Zehirli ishalim, zehirli ishal törenim. Evet arkadaşlar, zehirli ishal törenim için pirinç pilavı lapası yapıyorum. Doktorum öyle yap dedi. O yüzden pirinç pilavı lapası yapacağım. Biraz da lif alabilmek için birazdan bir salata yapacağım. Bugün canım anam güzeller çiçeğim bana kuru domates yolladı. Bir de kuru domatesten yapacağım o salatayı. Neyim ben ya? Tavuk Dünyası şubesi falan mı? Kanlı ishal törenime hoş geldin. <laughs> Aha incittin. Nazar aşkom bunlar. Nazar. Tabii böyle bir güzellik, böyle bir esalet nazar olacak tabii. Hacı babamı okutuyorum sürekli ama demek ki yeterli olmuyor.
Annesinin bir tanesi çat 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 çat. Annesinin bir tanesi çat çat. Türşen göbeğin şallanıyor lan. Göbeğin şallanıyor lan bak. Göbeğin şal lan turşu. Şalakmışsın ya, bazen böyle yapıyor beni. Korkutuyor beni. Öldün sanıyorum. Tamam uyu bir tanem uyu, annen durban olsun. Ölme de ölmeden uyu. Güzel uyu. Ah bir tanem benim. Görüyormuş ki bir tanelerim burada pilavım var. İşte bazı insanlar böyle yeteneklidir. Ne kadar lapa yapmak istersen iste bir tanem. Tel tel dökülen bir pilavın olur. Yanında da şöyle kırmızı pancarlı, havuçlu böyle bir salatam var. Bunu yiyeceğim. Evet bir tanelerim. Zehirli ishalimin akşamına hoş geldiniz. Oğluşum bana destek oluyor. Elimi yalamıklıyor. Çocuğum destek oluyor annesinin zehirli ishaline. Yatmadan yoğurt yedim. E, tamam anneciğim, yeterince temizlendim bence bu tanem. O tatlı kelebeğim benim, oh bir tanem. Şalağıma bakın. Şalağıma bakın. Yatmadan zehirli ishalim için yoğurt yedim. İnşallah daha da zehirli ishal olmam. Yarın sabah size durum bildirimi yapacağım zehirli ishalim hakkında. Aynı zamanda Instagram'da bazı yorumlarda şunu görüyorum. Bunun gibi insanlar yüzünden ülke geriliyor, bunu fenomen yapmayın diye. Arkadaşlar o yüzden size böyle detaylı bir zehirli ishal videosu çekmek istedim. Bir farkındalık yaratmak için teşekkür ederim. Bir tanem, ben zehirli ishal oldum biliyor musun? Zehirli ishal videoma hoş geldin. Annesini bir tane işi, keyfine bak. Patişini sevdiğimin hayvanı. Öp annenin elini. Annenin elini öp dedim sana. <laughs> Döndüğünü sevdiriyor kelebeğim benim. Öp ulan elime haçlık vereceğim. Ama döndüğünü sevdiriyor kelebeğim. Tamam yine de haçlık veririm sana. Günaydın. Bir karartı var arkamda. Allah'ım bu dönüşü karanlıkta görünmüyor çünkü no babies. Zehirli Selim'in ikinci gününe hoş geldiniz. Hmm, en azından elektrikli değil. Hala deli gibi ama. Günaydın. Yaklaşık yarım saattir beni bekleyen bir işi var. Çutu Hanım. Günaydın bir tane. O keleşim benim. Keleşim benim. Gel sabah rızı. Oğlum şimdi annesine destek oluyor. Poponuzu kaşıyım. Poponuzu taşıyayım. Sıra bende. Şimdi bakın heyecana bakın.
<laughs> Oğluşumun hava alma seansı sabah.
Yüzümü yıkadım uyanıp. Sabahları yüzümü yıkamaktan nefret ediyorum. Zehirli ishalimin ikinci gününe hoş geldiniz.
Evet, YouTube'da zehirli ishalini paylaşan ilk kişiyim. Bunu sakın unutmayın. Dersiniz sonra ileride. Abla abla hatırlıyor musun? Bir kere zehirli ishal olmuştun, video yapmıştın onunla alakalı. Şimdi hayır hayır. Mak dolaydır öleme. Unutur şunu turşunu. Arkadaşlar sizle o kadar zehirli ishalimi paylaşıyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
İşte.
Ne? Turşu. Çıkabilirsin üstüne. Biz parayı kahve makinesine değil arkadaşlar, Euro'ya yatırıyoruz, Euro'ya. Mehmet Efendi günaydın efendim, nasılsınız? Sevgililer gününe size çok güzel bir video çekiyorum ya. Harika bir konsept yaptım sizin için. <laughs> Gün istekleri bitmedi ya.
Hazır mısın bir tanem?
Hazır mısın? Toş! Allah Allah gidişine hele. Bir tanem ne? Ne? Bana bu kadar bağıracağın ne olabilir sabah sabah?
Bu dolandırıcılığı, bu, bu şımarıklığı kime çekti bilmiyorum ki, bir de gürültülü ve yaygaracı yani.
Acaba kim? Bacı bacı eşarbını nereden aldın bacı? Eşarbını yan bağlama. Zehirli, zehirli, zehirli ishal. Hepimizi mahvediyor zehirli ishal. Hey, zehirli ishal. Görüyorsunuz burada da cıvık bir bok var. Zehirli biri, toksik birisi. Zehirli ishal hayatımızı mahvetti. Zehirli, ze bir tanem hadi sen de benimle işli geç.
Oh annesinin tatlı kelebeği.
Zehirli ishal. Evet arkadaşlar, zehirli ishal videomuza devam ediyoruz. Burada haşlanmış patatesimiz var. Çok şükür haşlanmış patatesimiz burada kaynamaya devam ediyor. Kahvaltı olarak onu yiyeceğim. Sabah kahvemi içtim. Evet, burada ikinci gün sabah kahvaltısı tabağımı görüyorsunuz. Altta patates püresi, üstü omlet, domateslerim ve birazcık maydanoz. Yiyelim bakalım. Evet, ablaş gelsin bir taneleri. Şimdi içime hazırladığım lahana sarması yapmaya karar verdim. Çünkü ben de böyle birisiyim. Hamarat bir tanem, hamarat. Oğluşum, akşama lahana sarması var bir tanem.
Tamam tatlı kelebeğim.
Tamam mı bir tanem? Yanına da yoğurt korum yiyerek.
O annesinin Senin bir tanesi.
Ablasının teke cortlatmaları yaptım. Şimdi lahana sarmalarımı yaptım. Şöyle sosunu hazırladım. Onu dökeceğim. Buradayım. Yalnız değilsin, yanındayım. Üstünü biraz geçecek kadar olacak. Salçalı su yaptım ona. Altını açıyorum bir tanem. Olunca size göstereceğim. Evet, bu harikalığa, bu efsaneliğe hazır mısınız bir tanem? Oo, sarmalarıma bak, sarmalarıma. Ne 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 efsane. Ah, neyim ben ya? Star falan mı? Harika olmuş bir tanelerim. O sırada da ben sarmamı yedim. Sonra üstüne yoğurt koydum tabii ikisi de. Biraz tuzu fazla olmuş. Gittim saçlarımı yağlamıştım. Belki görmüşsünüzdür, cılık cılık yağ olarak görünüyordu. Duşumu aldım. Ojelerimi yeniledim. Evet, zehirli ishalimle büyük bir savaş içerisindeyim. Ama lahana iyi bir fikir miydi bilmiyorum. Zehirli ishalim ve ben savaşıyoruz. Lahananın pek iyi bir fikir olduğundan emin değilim. Sabah göreceğiz. Bunu sen istedin zehirli ishal. Bunu sen istedin. Kara kaşlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor turşuhan. Aman iyi. Bir de diyorsunuz ki oğlan sesinden rahatsız oluyor. Ben ne zaman türkü söylesem oğlum dombalak atarak bana eşlik ediyor.
Bir tanem benim. Hani bu bu işi şimdi. Hani bu bu işi şimdi. Bir tanem, bir tanem, bir tanem.
Zehirli ishalimle savaş devam ediyor. Sen mi büyüksün ben mi zehirli ishal? Sen mi büyüksün ben mi? Seni yeneceğim zehirli ishal. Yüzümde gözümde bir güzelleşme var sanki abla, ne diyorsun? Işıktan mı? Yoksa zehirli ishalden dolayı betim benzin mi kaçmış? Muhtemelen betim benzin kaçtı arkadaşlar, beyazladım. Hayır zehirli ishal, beni yenemeyeceksin. Sen mi büyüksün ben mi zehirli ishal? Muhtemelen dikkat etmezsen sen büyük olup beni öldüreceksin. Ben birazdan uyurum, giderim. Zehirli ishal videomu burada kapatıyorum bir taneleri. Ablanız sizi seviyor. Ablanız sizi öpüyor. Önümüzdeki hafta aynı yerde, aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Ama videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı ve bizi her mecradan takip etmeyi unutmayın bir tanem. Çünkü neden? Bir incittin kolay yetişmiyor. Gerekirse yatalak anneannelerinize, babaannelerinize de şey yapın, onların hesaplarından abone olun, değil mi bir tanem? O zaman görüşürüz.
Şen turşuhan, şen turşuhan, şen şen turşuhan, şen turşuhan, şen şen şen.
Hadi gel biraz öpüşelim de reyting artsın.